Saat 16. Haberleri veriyoruz. G20 Liderler Zirvesi İtalya'nın başkenti Roma'da başladı. İtalya Başbakanı Mario Draghi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da aralarında bulunduğu liderleri tek tek kapıda karşıladı. Dünyanın önde gelen 20 büyük ekonomisinin liderleri salgının ardından ilk kez yüz yüze buluşuyor. 16. kez düzenlenen G20'de iklim değişikliği, salgınla mücadele ve salgın sonrası ekonomik toparlanma konuları masaya yatırılacak. İki günlük zirvede liderler küresel ekonomi ve küresel sağlık, iklim değişikliği ve çevreyle sürdürülebilir kalkınma başlıklarında 3 oturuma katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la fotoğraf öncesinde bir süre sohbet etti. Erdoğan zirve kapsamında oturumda hitap edecek ve ardından ikili görüşmeler gerçekleştirecek. Yeni Atatürk Kültür Merkezi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı görkemli bir törenle açıldı. Törende konuşan Erdoğan, yapım sürecini hatırlattı, her adımda engellerle karşılaştık dedi. Atatürk Kültür Merkezi'nin asırlar boyunca ayakta kalacağını vurgulayan Erdoğan, bu eser eski ve yeni Türkiye fotoğrafının en belirgin şekilde görüldüğü yerdir diye konuştu. İzmir depreminin üzerinden tam bir yıl geçti. 6,6 büyüklüğündeki depremde 117 kişi hayatını kaybetti. Yaralar hızla sarıldı ama deprem ve sonrasında yaşananlar İzmirlilerin hafızasında hala taze. 29 Ekim koronavirüs verileri açıklandı. 24.409 yeni vaka tespit edildi. 209 kişi hayatını kaybetti. 30.846 kişi ise sağlığına kavuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüs nedeniyle artan gebe ölümlerine dikkat çekti. Bakan Koca, bebekler doğmalı, anneler yaşamalı sözleriyle anne adaylarına bir kez daha aşı olun çağrısı yaptı. Mehmetçik, Irak'ın kuzeyinde destan yazmaya devam ediyor. Komandolar Avaşin'de 1917 rakımlı tepede teröristlerin silah deposu olarak kullandığı mağarayı ele geçirdi. Mağaradan çıkan 4 terörist teslim oldu. Vergi ve prim borçlarının yapılandırılmasına ilişkin düzenlemede peşin ve birinci taksit ödemeleri için son gün pazartesi. Borçlarını yapılandırmak için başvuran 6 milyona yakın mükellef ödemelerini interaktif vergi dairesi üzerinden veya anlaşmalı bankalar aracılığıyla yapabilecek. Rekabet Kurulu zincir marketlerle ilgili kararını açıkladı. 6 firmaya 2 milyar 682 milyon lira idari para cezası verilmesine karar verildi. Uzmanlara göre bu karar tüketicinin korunması için alındı. Marketlerin bir kartel gibi ortak hareket ettikleri belirlendi.
NATO ile Rusya arasında yaşanan gerilimde tansiyon düşmüyor. Rusya'nın NATO ile ilişkilerini askıya alma kararı hayata geçirildi. Rusya'daki NATO Bilgi Bürosu'nun kapısına kilit vuruldu. NATO çalışanları ülkeyi terk etti. Washington ise 55 Rus çalışanı ülkeden sınır dışı etmesi bekleniyor. Ve spor. Spor Toto Süper Lig'de 11. haftanın perdesi oynanan tek maçla açıldı. Karadeniz derbisinde lider Trabzonspor, Çaykur Rizespor'u 2-1 mağlup etti. Bugün ise 4 maç var. Saat 13.30'da oynanan Kasımpaşa Öznur Kablo Yeni Malatyaspor karşılaşması Kasımpaşa'nın 2-0 üstünlüğüyle tamamlandı. Altay, Demir Grup Sivasspor ve Atakaş Hatayspor Beşiktaş karşılaşmaları ise şu dakikalarda başladı. Saat 19'da ise İttifak Holding Konyaspor Fenerbahçe karşılaşması oynanacak. Bu maçlar TRT Radyo 1'den canlı dinlenebiliyor. Son olarak hava durumu. Doğu Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleriyle Akdeniz'in batı, Ege'nin güney kıyılarının yağışlı, diğer yerlerin parçalı ve az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı kıyı kesimlerde mevsim normallerinin 1 ila 3 derece üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyredecek. Bazı illerimize beklenen gecenin en düşük sıcaklıkları ise şöyle: Ankara 4, İstanbul, Trabzon ve Ordu 12, İzmir 17, Antalya 18, Adana 14, Van 5, Erzurum 2, Diyarbakır 8, Gaziantep 9 derece. Haberleri sunduk.
Alsız pulsuz, son derece saf bir yürekle seslendirilmiş türkülerimizin ağzından hepinize gönül dolusu merhaba sevgili TRT Türkü dinleyicileri. Bu programı sizler için hazırlayıp sunan ben Abdullah Gündüz, program sorumlumuz Elmas Coşkun, ses almada Seval Şimşek ve teknik yapımda Mehmet Acar. Her zaman olduğu gibi hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyoruz. Radyolarınızın başına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle söyleşeceğimiz türkülerimizin satır aralarında sıkışmış kalmış ancak gün ışığında değerlendirilmesi gereken güzel konular üzerine konuşacak bilgi
Canlar. Hak la ilahe illallah, illallah, şah illallah. Ali mürşit güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Cemalullah feyzullah, la ilahe illallah.
Baba bugün kebapçıyam közüm yok, şal sataram bezim yok. Men ahlakını beğendim, cemalında gözüm yok. Kerkük hoyratları arasında Deli Hasani hoyratı olarak bilinen bu uzun hava türü, öğrenmesi ve söylenmesi oldukça zor olan bir tür. Nadir sanatçılardan dinlersiniz bu havaları. Kerkük hoyratlarının türkü repertuarımız içinde son derece özel bir yeri vardır. Bu eserlere öncelikle söz unsuru açısından bakmak lazım. O zaman görürüz ki halktan birilerinin söyleyebileceği sıradan şeyler değiller. Onlar ki, o sözler ki düşüne taşına yazan şairlerimizin de harcı değil öyle kolay kolay.
Bu cinaslı söyleyişte o kadar ustaca örülmüş sanatlar gizli ki sözle anlatmak gerçekten de zor. İnsanın içine işleyen ve derinden etkileyen, dünyaları düşündüren bir sanat bu. Burada şunu da ifade etmek lazım. Bugüne kadar kısaca ve yaygın olarak Kerkük türküsü diye adlandırdığımız türküler aslında Irak Türkmenlerinin türküleridir ve biz bunu genelleyerek Kerkük türküsü diye anons ediyoruz. Oysa bu türkülerin coğrafyası Irak sınırları içinde bizim hemen güneyimizdeki Telafer'den başlayıp ta Basra Körfezi'ne, Mendeli kasabasına kadar uzanıyor. İşte bu bölgede 7. yüzyıldan bu yana Türkler kendi kültürleriyle ve diliyle yaşamaktadır. Şimdi onlardan bir hoyrat sunuyoruz sizlere. Sanatçımız Adile Kurt Karatepe sizler için söylüyor. Baba bugün kebapçıyam közüm yok. Şal sataram bezim yok. Men ahlakını begendim, cemalında gözüm yok.
Kebapçıyam gözüm yok, şal sataram bezim yok. Yeri obaya dönüp yıkıpsan babam evineydi. Gözlerim ben ahlakını beğendim, cemalda gözüm yok. Yeri obaya Gönül yıkıp sanlı babam evineydi. Dadey, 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 dadeliden olmadı, olmadı şadeliden. Kurulsun hak divanı, kurtulam ya deliden.
Görele ilçesine bağlı Çavuşlu köyünde doğdu. Ailesiyle birlikte 1938-41 yılları arasında İzmir'de, 1942-45 yılları arasında da Trabzon'da yaşadı. Müzikle olan ilgisi çok küçük yaşlara uzanır. Daha 7 yaşındayken kaval çalmaya başlamış, 14 yaşına geldiğinde ise kavalı bırakmış bir köşeye bağlama çalmaya merak sarmış, bu konuda dersler almış.
Yurdanur Erdem'i orada saptık. Orada ara verdik. Durduruydum videoyu.
Ve talih yüzüne gülmüş, 1967 yılında TRT İstanbul Radyosu'nda bağlama sanatçısı olarak göreve başlamış. Ömer Akpınar'ın tüm çocukluk dönemi, yani ilkokul çağları hep Giresun ve Trabzon bölgesinde geçtiği için yörenin türküyle ilgili kültürünü iyice sindirmiş doğal olarak. Öte yandan halkla rahat iletişim kurabilen alçak gönüllü karakteri, mukallit kişiliği, yörenin türkülerini de kolayca derleme noktasında ona yardımcı olmuş. Ve bu yolla Ömer Akpınar halk müziği repertuarlarına hem derleyici hem de kaynak kişi olarak çok sayıda türkü kazandırmış. Biz hepimiz üç kardeş de ben ayrı anadanım. Asarın balını da gel salını salını. Bel bağımın tokası yandan vuruyor yandan. Yaylanın soğuk suyu deldi bağrımı deldi. Çavuşlu diye diye düştüm yollara düştüm vesaire vesaire. O kadar çok ki saymakla bitmez. Ömer Akpınar'ı 2003 yılında kaybettik. Rahmeti bol olsun. Şimdi Ömer Akpınar'dan derlenen bir türküyü sunuyoruz sizlere. Sanatçımız Zeynep Başkan söylüyor. Asarın balını, gel salını salını. Adam cebinde taşır senin gibi gelin.
Ağızların balını da gel salını salını. Ağızların balını da gel salını salını. Adam cebinde taşır. Sen.